Herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün araştırmacı yazar Ece Ergönenç'le birlikteyiz. Ece Ergönenç, hoş geldin.
Merhabalar Türker, hoş bulduk. Teşekkürler.
Şimdi tabii ekonomi çok konuşuluyor. Neler oluyor, neler bitiyor. Enteresan günlerden geçtik. yirmi Aralık gecesi dolar aniden düştü. Bundan sonrasına dair çeşitli tevatürler var. üç Ocak günü enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte yeniden yükselişe geçeceğini iddia edenler var.
Hı.
Tam tersini iddia edenler var. Hem önce bir Türkiye ekonomisiyle başlayalım. Sonra dünya ekonomisini de konuşuruz.
Hı hı.
iki bin yirmi ikide neler olacağına dair ama nasıl görüyorsun şu anda ekonomimizi?
Şimdi e, çok zor günlerden geçtik, hepimiz geçtik, hep beraber geçtik. E, yani doların çıkması tabii ki çok fiyatları hepimiz görüyoruz. Şu an önümüzdeki zamanlarda e, ben de bir miktar çıkacağını düşünüyorum. Çünkü hani doların doğal kendi akışında, kendi sağlıklı düşüşü müydü bu? Bunu zaman gösterecek. E, ama ilerleyen zamanlarda sadece Türkiye değil, gerçekten dünyada küresel bir ekonomik kriz var. E, bunlardan tabii ki de payımızı alacağız. Ama dediğim gibi e, bunun, bunun e, doğal bir süreç mi yoksa müdahalelerle mi bu seviyeye geldiğini zaman gösterecek. Eğer doğal bir düşüşse, kendi kendine geldiyse zaten bu seyire devam eder. E, ama arka planda çok büyük müdahaleler varsa e, ya da dış etkenler varsa tekrardan yükselişe geçecek. Bunu şu an söylemek çok erken aslında.
Hı hı, erken diyorsun. Peki e, tüm dünyayla birlikte e, entegre edecek olursak enflasyonist politikaların yol açacağı sonuçlar iki bin yirmi ikiden yana umutlu musun?
Evet. Ben iki bin yirmi ikiden yana çok umutluyum. Evet, e, elli iki ülke içinde sadece Türkiye e, faizi farklı bir şekilde yönetti. Diğer bütün ülkeler ya sabit tuttular ya da çıkardılar. Burada sadece Türkiye böyle bir eylem yaptı. E, bunun da sonuçlarını göreceğiz. Ama e, dediğim gibi bundan e, iki üç sene sonrasının bile e, diğer dünyadaki ülkelerin faiz oranları belli, enflasyon oranları belli. Yani üç yıllık, dört yıllık politikalarını belirlemişler ve ona göre ilerliyorlar. Bizim şu an böyle bir politikamız yok. iki üç sene içinde neler olacağını ya da iki üç sene sonraki hedeflerimiz daha duyurulmadı, değil mi? O yüzden şu an biz daha bilinmez bir alandayız. Türkiye olarak en azından. Ve işte önümüzdeki ay Davos olacaktı. Haziran'a ertelendi, Temmuz'a ertelendi ve orada da aslında gene bu konular konuşulacaktı. iki bin yirmi ikide yaşanabilecek enerji krizleri konuşulacaktı, ekonomik krizler konuşulacaktı ki ertelendi ama yüz yüze görüşmeler devam edecek. Şöyle bir durum var. Bugün Times gazetesi yazmış. İngiltere ve diğer Avrupa ülkeleri hala daha başımızdaki felaketin e, farkında değiller. Önlemler almıyorlar ve önlemler almak için çok geç kalıyoruz. Bunun içinde işte kömür, gaz, fosil yakıtlar, e, doğal enerji kaynaklarından bahsediyor burada. Onlara göre iki bin yirmi iki biraz daha sert geçebilecek ve şöyle bir tahminde bulunmuşlar. iki bin yirmi ikide e, küresel açlıkta gıdaya ulaşma oranı yüzde on yedi oranında artacak. Yani açlık yüzde on yedi oranında gıdaya ulaşamayan insan sayısı artacak. Bu aslında büyük bir oran.
Çok ciddi, çok ciddi bir artış yani yüzde on yedi oranında artması. Yani peki enerji krizleri e, çok mu baş gösterecek?
Evet.
Bununla ilgili yani nedir e, beklenti? Neden enerji kıtlığı yaşanacak ya da kesintileri yaşanacak?
Şimdi baktığımızda bu enerji kıtlıkları yüzünden zaten Çin kömür e, tüketimini arttırdı. Ve şimdi biz iklim krizinden bahsederken neden bahsediyoruz? E, bu yakıtların kullanılmaması. Ama en çok kimler kullanıyor? Çin kullanıyor, Amerika kullanıyor, Hindistan kullanıyor. Şimdi yüksek oranda kömür e, tüketimi arttı. Ve küresel iklim savunmalarında zaten bunların kullanılmaması gerekiyor. Ancak diğer tüketim arzından dolayı, talebinden dolayı bunlar birbirlerini karşılamıyorlar şu an. O yüzden maalesef karbon salınımı daha fazla olan e, elektrik e, enerji sistemlerine yönelmeye başladılar. Burada e, fazla tüketim, e, overdose, yani bir şeylerin gereğinden fazla tüketilmesi, nüfusun, sanayinin e, bizim sahip olduğumuz enerjiden çok daha fazlasına ihtiyaç duymaya başlamasından kaynaklanan bir sıkıntı var aslında. Üretim sıkıntısı var diyebiliriz bunu. Bu da e, iki bin yirmi ikinin en önemli konusu olacak. Zaten Davos'un konusu da bu. E, Haziran'a ertelendi ama şu an tabii ki yüz yüze görüşmeleri var. Ve gerçekten enerji kriziyle ilgili ülkelerin gerçeğin farkında olmadıkları, kendilerine gelmeleri gerektiği ve artık önlemlere geç kalındığıyla alakalı Times'ın çok güzel bir makalesi vardı ki aslında ben bu konuya da girmek istiyordum bugün.
Tabii tabii.
E, Türker, biz e, rahmetli Aytunç Altındal,
Bu arada stüdyoya çay ve su geldi. Ben bir yandan çay ve suyu alabilirim. Sıkıntı yok.
evet, <laughs> e, rahmetli Aytunç Altındal'ın bir cümlesi vardı, hatırlarsınız. Enigmatik çağdayız diye hatırlarsınız.
Evet, evet, evet.
E, Müslümanlar, tasavvufçular, İslam alimleri de bu çağa muamma çağı derdi. Yani hiçbir şeyin bilinmeyeceği, doğruların yanlış, yanlışların doğru olacağı, insanların kafasının karışacağı ve de aslında kimsenin tam olarak gerçeği idrak edemediği bir çağdan bahsediyordu ki bence tam olarak bu çağın ortasındayız. Baktığım zaman e, ülkelerin farkındalıksızlığını da görüyorsunuz. E, yaklaşabilen tehlikeleri de görüyorsunuz. E, burada bunlardan hangisinin doğru? Yani bir tehlike varsa neden önlem alınmıyor? Önlem alınmıyorsa acaba tehlike mi var? Yoksa kandırılıyor muyuz? Eskiden bilim insanlarına güvenilirdi, şimdi bilim insanlarına güvenemiyoruz değil mi? Bütün her şey aslında güneş şu an batıdan doğmaya başladı diyebiliriz. Tam olarak idrak edemediğimiz bir dönemdeyiz. Ee, burada benim e, kendime verdiğim en azından çok büyük e, teorilerde bulunmamak. Çünkü görünenin arkasında bir hakikat var, biz onu tam olarak idrak edemiyoruz. Ben sadece şunu tavsiye edebilirim. E, fanatikçe bir e, doğrunun ya da topluluğun arkasından gitmemek. Tam tersi hakikatin, zaten hakikat yalnızdır. E, hakikati aramakla uğraşmaktan yanayım. Şu an kitleler etkileniyorlar, kitleler, sürüler e, bir bilginin arkasından götürülüyorlar ve bunu ne yapmaya başladı? Ayrıştırmaya başladı ve insanları birbirini çatıştırmaya başladı ki bu ayrıştırılan konular çok da önemli konular değil aslında. İçimize bir düşmanlık veriliyor. Bütün dünyadan bahsediyorum burada. Bu arada arkadan telefon geldi.
Bu kesildi galiba.
Evet, arkadan telefon geldi.
Ha. Tamam.
Ee, bu yüzden böyle bir dönemin ortasındayken hani şu şudur deyip ahkam kesip insanları korkutmak yerine ki korkmayın ama küçümsemeyin de olanları arkadaşlar.
Hı hı.
Küçümsemeyin çünkü bunlar gerçekten var. Ancak birçoğumuz bunu hükümetler de dahil olmak üzere tam olarak olayların gidişatının da farkında değiller. Bizler aslında kontrolden çıkmış bir aracın içindeyiz şu an. Nereye çarpacağımızı bilmiyoruz. iki bin yirmi iki güzel mi geçecek? Bence güzel geçecek. Çünkü birçok insan artık e, çözüm üretme peşine girmeye başlayacak. E, çünkü artık kapıya dayandı bazı şeyler ve çözüm üretme vakti geldi. Türk vahvahlanmanın ötesine geçmeye başladık. iki bin yirmi iki çözüm üretmeye başladığımız ya da gerçeği gerçekten sorguladığımız bir dönem olacak diye düşünüyorum.
Peki yani tüm evet olumlama yapalım. Hani biraz e, pozitif düşünmeye çalışıyoruz elbette bizler de ama e, mesela Metaverse alemi çok konuşuluyor Ece Ergönenç. Tabii ben bunu Metaverse'ü görünce açıkçası e, teknolojiden korkulur mu? Aslında korkulmaması lazım. Ama endişe ediyorum.
Tabii.
E, Metaverse'e bağımlı bir, teknolojiye bağımlı bir hayat bizi neye sürükler konusunda çok endişelerim var. E, Metaverse böyle hızlı gelişmeye devam ederse iki iki buçuk ayda geldiği nokta muazzam.
Hı hı.
Hemen bütün şirketler teker teker açıklamalar yapıyor ve yatırımlara başlıyor.
Tabii.
E, belki de zannettiğimizden daha hızlı gelişecek gibi duruyor Metaverse. Bu insanlar üzerinde nasıl bir etki yaratacak? iki bin yirmi ikide e, bunun gelişimi nasıl olacak?
E, Türkiye Metaverse gerçekten çok çabuk gelişiyor ve e, şu an bazı gündemde görüyorum ben Metaverse.
Kedi çok tatlı bu arada.
<laughs> Teşekkürler. Her konuşmada geliyor kucağıma bir. <laughs>
Eyvallah. Çok tatlı.
E, Metaverse'ü ben kullanmayacağım, Metaverse'e ben girmeyeceğim diyen insanları duyuyorsundur. Ben kendimi kaptırmayacağım diyen insanları duyuyorsundur. Ancak ana akım medya dahil olmak üzere şirketler, eğitim, okul gibi durumlarda Metaverse'e girmeye başlayacak ki Kendini zaten oranın içinde bulacaksın. Bunlar çok uzak vade ya da e, bilim kurgu teorileri değil. Çünkü dediğin gibi birçok şirketin içine girmeye başladı. Kendi minik alemlerini açmaya başladılar ki Metaverse neydi? Bütün alemlerin birleştiği ortak bir alanda değil mi? Demek ki zaten eğitim, e, belki psikologlar, psikiyatristler, bütün meslek dallarının orada yer var. Ve çok hızlı bir şekilde giriliyor. Hani ben orada olmayacağım, girmeyeceğim, girmeyeceğim deme gibi şansımız yok. Sanal alışveriş bile, sanal marketler bile orada olmaya başlayacak. Şimdi buradan evet korkutucu mu? Bence çok korkutucu ama bir yandan da çok güzel. Bakın biraz önce söylediğim gibi akıl. Akıldan şaşan için çok korkutucu. Çünkü akıldan şaşan için orası bir kayıp alanı. Araf hatta ne cennet ne cehennem. Orası bir kayıp alanı. Oraya giren ve oraya yani kaptıran insan için bir araf oluşacak. Ancak aklını kullanan insan için dünyada ulaşabileceği e, insanlar, olanaklar ve fırsatlar da artacak. Burada dengeyi kurabilecek yine insanın aklıdır. Peki topluma bakalım, dünyaya bakalım, çok pardon toplum değil sadece, dünyaya bakalım. Sence bu dengeyi kurabilecek bir dünyada mıyız? İşte beni korkutan teknoloji değil, insan içinde bulunduğu bu araf hali. Çünkü insanlar zaten çok mutsuzlar, umutsuzlar, hayallerini kaybetmişler. Böyle insanları uyuşturucu gibi bir yere, Metaverse çünkü öyle bir yer, sosyalleşebilecek, kendine yeni bir kimlik yaratabilecek. Çünkü çoğu insan kimliğinden de memnun değil, kendi bedeninden de memnun değil. Orada kendine bir beden yaratacak, yeni bir karakter yaratacak. Ben insanların bunun içine çok kolaylıkla girebileceğini düşünüyorum ki e, dünya nüfusunun psikolojisi bence buna çok uygun zaten. Onun dışında oyunun dışında olup aklını kullanan, içine girip sonra çıkmayı bilenler tarafından dünya yönetilecek zaten.
Hı hı. Peki yani e, şimdi dünyada Metaverse aleminden çıkacak olursak e, Türkiye'yi iki bin yirmi ikinin şöyle bir fotoğrafını çekelim istiyorum. Yani Türkiye'yi neler bekliyor? Amerika Birleşik Devletleri'nde işte Joe Biden'ın gidişi konuşuluyor. Gidecek mi? İşte Trump'ın son yapılan anketlerde Biden'dan daha fazla oy aldığı belirtiliyor. Ama Biden diyor ki ben iki bin yirmi dörtte yeniden aday olabilirim diyor. Ee, enteresan şeyler tabii yani.
Olabilir. E, iki bin yirmi dörtü hatırlarsa olabilir. Çünkü zaten Biden'ın biliyorsunuz e, tıbbi olarak demans hastalığı var. E, ve yaşından dolayı zaten Biden seçildi ama Biden bence hiç olmadı. E, hiç olmayan bir insandan bahsediyoruz. E, Kamala Harris vardı hep arkasında ve Trump'ı Amerika ıslıklarla uğurladı değil mi? Hani e, onun gitmesi için partiler yapıldı, eğlenceler yapıldı.
Evet.
Ama Biden zaten yönetebilecek bir kişilik olmadığı gibi Biden tamamıyla bence Obama ya da Bush takımının devamı. Ortalığı karıştıran ve zaten karışık bir Orta Doğu isteyen bir yapı, yapıda ve onu destekleyen insanların da e, öncüsü kimliği. Ama iki bin yirmi dördü e, ben hiç düşünmüyorum. Kendisini Kendisi bu durumun farkında mı onu da bilmiyorum, ancak sağlık durumu olarak zaten uygun değil. Bu bir intihar olur ya da gerçekten artık e, tam bir kukla olarak e, önde olur. Biliyorsun e, Mançurya kobayları vardır. Mançurya kobayları hiç fark etmiyor. Devlet başkanları da olabilir. Frekans ve çeşitli halüsinojen e, et, etkilerle siz bir insanı ki bu e, Carter da buna dahildir. Eski Amerikan başkanlarından Carter'ın bir Mançurya kobayı olduğu ve e, çok yoğun hipnozlarla yönetildiği söylenir. Bu e, F B I belgelerinde de vardır. Ben Biden'ın zaten öyle bir kukla olduğunu düşünüyorum. Amerikan halkı özgür iradesini bir kuklayı seçerse e, önümüzdeki zamanda Orta Doğu'nun biraz daha karıştığını göreceğiz. Çünkü dediğim gibi Bush ve e, Obama tayfasından bunlar Orta Doğu'ya özgürlük getirdi değil mi? Yani Biden'ın da zaten şu an etrafımızdaki Dede Ağaç dahil bütün adalarda Amerikan NATO askerleri e, konuşlanması e, bunların oraya tatile geldiği anlamda gelmiyor. Demek ki bir hazırlık içindeler bunlar. Tekrardan bir karışıklığa sebep olur. Trump gelirse e, bence hiçbir dünya halkı bu başkanları hak etmiyor. Ama elimizdeki seçenekler bunlarsa neden üçüncü bir seçeneği yaratmıyor Amerika halkı? İşte insanlar onlara sunulan seçenekleri seçmek zorunda gibi hissediyorlar ama hiçbirimiz o seçenekleri seçmek zorunda değiliz. İşte bunlar da algı oyunları. Obama ya da Trump değil. Ee, Obama, e, Biden ya da Trump değil aslında. E, akıllı ve bilinçli bir halk kendi üçüncü seçeneğini ortaya çıkarabilir. Çıkaramazsa maalesef önümüzdeki dönemde yaşayacağımız her şeyi hak ettik diyebiliriz. Hepimiz diyebiliriz. Sadece Amerika için değil. E, Biden Biden'ın seçileceğini düşünmüyorum ama. Ama Trump'ın da seçileceğini düşünüyorum. Ben üçüncü bir adayın çıkacağını düşünüyorum ortaya.
İlginç bir şey söyledin Ece Ergönenç. Yani bu etrafımızda konuşlanmaları tesadüfi değil diyorsun. Yani bir şeyin hazırlığı.
Tabii ki.
Neyin hazırlığı?
E, şimdi Amerika'nın aslında ne Türkiye ne Orta Doğu Rusya'ya, Rusya ile alakalı bir e, çatışması ve hırsı var aslında. Ve e, şu an bence Rusya'ya yaklaştıklarını düşünüyorum. Zaten Orta Doğu ellerin altına girdi. E, orayı zaten mahvettiler. Oraya yavaş yavaş yaklaşma sebepleri aslında Rusya diye düşünüyorum. Ancak arada tampon bölge Türkiye var. Türkiye Rusya ile arasını asla bozmaz. Zaten bozmamalı. Bizler komşuyuz. Ve ilerleyen zamanlarda e, daha da artacak bir ticaret hacmimiz var. O yüzden Biden Türkiye'de sataşmaları artabilir. Çünkü Türkiye zaten Rusya'ya karşı Biden'ın yanında olmayacak hiçbir zaman. Bu yüzden hani Biden'ın kalması demek bizim bu bölgelerin iç karışıklığının artması, e, çeşitli belki söylemlerin artması. Biliyorsunuz iftirayla da çalışıyor bu sistemler. E, ya da iç karışıklığı arttıran olaylar da yaratabiliyorlar. E, çok ayık olmak, e, kesinlikle e, şiddetten yana olmamak, sokaklara çıkmamak, her şeyi mantık süzgecinden geçirmek bu insanların e, herhangi bir insanın dediğini dinlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kendi hakikatinizin arkasında durun. Doğrular hakikat değildir. Onların doğrularıdır. E, bu Biden olaylarında önümüzdeki sene e, Rusya'ya karşı eylem planlarına Türkiye yanında olmazsa ya da çevre ülkeler yanında olmazsa e, bazı sorunlar çıkabileceğini düşünüyorum ben bu bölgede ama bunların olacağını düşünüyorum. Ben Biden hükümetinin gideceğini düşündüğüm için ve üçüncü bir seçeneğin de geleceğini düşündüğüm için iki bin yirmi ikiyi çok karanlık görmüyorum.
Anladım. Peki şimdi isim vermeden şey yapacağım. Ee, bu yaşadığımız süreç, iki bin yirminin başından beri yaşadığımız süreç. Bilmem neyle bilmem ne şey oldu diyorlar, şimdi birleşti, o görülüyor diyorlar. Enteresan şeyler artık e, komik olmaya başladı mevzu.
Hı hı.
Sence bitecek mi iki bin yirmi ikide? Yine isim vermeden.
Bence bit e, bence bitecek çünkü e, zaten artık çok affedersiniz suyu çıktı. E, suyu çıktı yani şu an e, işte şunun e, belirtisi e, nezle, bunun belirtisi kaşıntı. İşte isim veremediğim için el hareketlerine gösteriyorum. Hani bunlar zaten e, insanlık tarihinin başından beri var olan virüslerden bahsediyoruz. Bunlar e, biraz önce bir beş harfli bir kelime söyledim ama e, yani bunlar zaten hani bir tehdit değil. E, bunlar her zaman vardı olacaktı. İsimleri değiştiğinde çok daha büyük olaylar değil bunlar. E, baktığımız zaman iki tane okulum var ve okullar tam gaz çalışıyorlar şu an. E, okullarında bir e, durum yaşanmıyor. Bir durum yaşanmaz zaten bir tatil giriyor ama öyle bir durum da yok. Demek ki e, İzmir'in içinde sağlıklı bir bölgedeyiz. Etrafında bu tarz bir insan da yok. Hani korkunç yayıl, yayılıyor işte yok. Yok bunlar artık suyu çıktığı için insanlar da ayılacak, artık insanları kandıramayacağız. İsterseniz birkaç türlü birleştirin. E, on harfli bir e, yeni bir şey üretin. Kanmayacak insanlar. Haziran gibi ben bu olayların biteceğini düşünüyorum.
Haziran gibi yaza girerken diyorsun.
Evet, Haziran ay bekliyor. Ben altı ay içinde bu konunun kapanacağını düşünüyorum. Hatta bu konunun kapandığını e, o önemli e, yer söyleyecek. Dünya bir şeyi e, söyleyemiyorum şu an. Çünkü biliyor diyor.
Ha ha ha.
E, kendisi çıkıp açıklayacak bence.
Peki
Bir müjde açıklanacak.
anladım, anladım. Peki şimdi e, bir yandan da uzay çalışmaları sürüyor Ece Ergönenç.
Hı hı.
E, yine iki bin yirmi ikinin maden fotoğrafını çekiyoruz. Elon Musk'ın işte artık kendini bir uzay kralı olarak ilan ettiği, Mars'a gitmenin çok yakın olduğunu söylüyor. Çalışmalar çok hızlanmış durumda. Neden bu kadar çok bu konu gündeme geliyor? Arkasında başka bir şey aramalı mıyız?
Ben arıyorum şahsen. Ben arıyorum. Ee, hani şimdi zaten kendisini çok sağlıklı bulmuyorum. Ee, Elon Musk'ı çok sağlıklı bulmuyorum. Ee, psikolojisini çok sağlıklı bulmuyorum. Ee, bu şey gibi çok çok zeki bir çocuğun eline e, elindeki parayla e, uçuk projeler yapıp e, kendi adından söz ettirmesi gibi düşünüyorum ama e, burada bir başka bir yerde kolonileşme, başka bir yeri sömürmeye başlama, sömürgeciliğin artması zaten mantıklı değil. Elimizin altındaki dünyayı daha iyi bir yere çeviremedik. Hani tekrardan bir yere gidip hani madem o e, paralar var, burada dünyayı çok daha iyi bir hale getirebiliriz değil mi? Şu olabilir mi acaba? Bizim dünyada bilmediğimiz bir tehlike mi var? Bu e, elit kesim bir yere gitmeye çalışıyor. Şimdi böyle filmler de biliyorsun çok çıktı. İşte son dönemlerde e, büyük bir uzay aracında elin belli bir zamanı beklediği ve orada dünyaya gelmek için tekrar bekledikleri filmler de çıkmaya başladı. Ki bu filmler olmadan önce de ben e, dünyaya yaklaşan, dünyanın içinde bulunduğu ama insanlara söylenmeyen bir tehlike olduğunu düşünüyorum. Çünkü hükümetlere de baktığımda kürek çekiyorlar farkındaysanız. iki bin yirmi ikide insanlar dinlendirilecek bir olay, bir vukuat olmadan geçireceğimizi düşünüyorum. Asıl olaylar iki bin yirmi üçte başlayacak. Bayağı ağır bir dönemden geçtik. Dinlendirileceğimiz ve hafif süreçlerle geçireceğimiz ama iki bin yirmi ikinin sonuyla beraber tekrar gaza basılacak. Yani uzay çalışmaları bir şeyin hazırlığı olduğunu düşünüyorum. Ee, yani Elon Musk'ın oyuncağı bunlar ama başka bir gündem de var arkasında ki bunu ben her zaman söylüyorum. İklim krizi var. Ee, evet, havaya püskürtülen gazlar var. Bunlar sizi öldürmek ya da zehirlemek için değil, insanı öldürmek çok kolaydır. Sadece e, suyumuza bir zehir hastalıklar bütün şehri öldürebilirsiniz. İnsan ırkını e, yok, yok etmek çok kolay. Bunun için her gün sizi gazlamak zorunda değiller. Burada bir süreci uzatıyorlar gibi geliyor bana. Güneşin e, zararlı etkilerinin dünyaya ulaşmasını engellemek, belki atmosferi düzenlemek tekrardan. Burada bizden gizlenen bir şey var. E, bu yüzden bir kaçış planları varmış gibi geliyor bana. Bunun için de tohum depoları, e, yeraltı sığınakları, çok kuvvetli yeraltı sığınaklarından bahsediyoruz. E, bunların çok hızlandırılmış olması normal değil ki biliyorsun bu isimlerin hepsi birer ada aldılar, ada satın aldılar.
Evet. Evet.
E, bunlar nereden, neden kaçıyorlar, neden kendilerini yalıtıyorlar? Orasını zaman gösterecek.
Ece Ergönenç, çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli yorumların için.
Ben çok teşekkürler.
Çok sağ olasın. İnşallah önümüzdeki haftalarda Ne Var Ne Yok'un canlı yayınına da bekliyoruz. Ocak ayı içerisinde konuşuruz.
İnşallah.
Ee, tekrar e, Ne Var Ne Yok YouTube kanalına da.
İnşallah. Bu arada e, herkesin yeni yılını kutlarım.
Evet.
Hayallerimizin gerçek olduğu ve gerçekten hakikat içinde olduğumuz, birlikte olduğumuz bir yıl olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ettik Ece Ergönenç'e. Sizler neler düşünüyorsunuz? iki bin yirmi iki nasıl geçecek sizce? Enerji kesintileri olacak mı? Ee, işte e, Ece Ergönenç diyor ki Haziran'da bitecek. altı ay içerisinde bitme ihtimali var diyor. Tüm bunlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Ee, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı kanalımıza unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.